Tayyip Erdoğan'ın kendisi ve A K P M H P iktidarı bütün sözünü tüketmiş bir iktidar ve sonuçta Türkiye'de bir yıldan daha az bir süre sonra da bir seçim yapılacak ve bu anlamıyla da bir A K P açısından bir varlık yokluk seçimi bu seçimin kendisi. Kader tayin edici bir seçim ama aynı zamanda Türkiye halkları açısından da kader tayin edici bir seçim ve biz her gün şunu görebiliyoruz. Yani bütün kamuoyu yoklamalarında gittikçe A K P'ye yönelik halk desteği azalıyor. Ciddi bir şekilde artık Cumhur İttifakı'nın bırakın başkanlığı kazanmasını, hani bir ciddi anlamda bir ortağın baraj altı kalması gibi bir durum söz konusu ve bunu bertaraf etmek için de her zamanki bildikleri yönteme sarılmış durumdalar. O da nedir? İşte Kürtlere savaş açmak, şiddeti tırmandırmak, toplumu kutuplaştırmak ve işte devlet, millet, vatan, bayrak gibi bazı kavramlar üzerinden mümkün olduğu kadar e, toplumu aslında manipüle ederek bir şekilde toplumun oylarını, halkın oylarını almaya dönük bir yaklaşım var. Burada her seferinde Kürtlerin buna alet edildiğini, yani Kürtlerin daha doğrusu bunun bir parçası kılındığını, bütün Kürt katliamları üzerinden bu bayrak, vatan, millet e, söylemlerinin bir şekilde ayyuka çıkarılıp oradan oy devşirilmeye çalışıldığını görüyoruz ve bu anlamıyla da en temel hedeflerden birisi tabii ki Rojava. Yani Kuzeydoğu Suriye'nin deki kurulan şu andaki yönetimin kendisini zaten ideolojik olarak düşman görüyorlar. Çok açık ve net. Yani oradaki yönetim, oradaki işte demokratik ulus perspektifi, orada halkların, inançların birlikte yaşamasını A K P ve A K P'nin çevresinde toparlanan bütün güçler ideolojik olarak zaten bir karşıtlık durumu var ve yok edilmesi gereken bir şey olarak görüyorlar. Diğer bir mesele aslında Kürtlerin kazanımlarının yok edilmesi ve ne olursa olsun işte Kürt'ün annesini görmemesi meselesiyle çok ilgili. Yani Kürtler hiçbir yerde kazanım sahibi olmasın, Kürtler hiçbir yerde eşit, özgür bir yaşama sahip olmasın, Kürtler hiçbir yerde yaşadıkları topraklardaki sisteme eşit bir şekilde katılamasın, eşit yurttaşlık hukukunu sağlayamasın diye özel bir çaba olduğunu da görüyoruz. Yani bu anlamıyla A K P'nin iç siyasetteki ihtiyaçları, istekleriyle aslında toplam e, T C'nin, devletin yani istekleri de örtüşmüş durumda. Çünkü e, baktığımız zaman bunun e, bütün kanatlar açısından işte örneğin Suriye Demokratik Güçlerinin ve oradaki özerk yönetimin e, hedef haline getirildiğini görüyoruz. Yani bu anlamıyla burada bir ayrım gidip bu sadece A K P, M H P'nin bir bakış açısıdır. Onun dışındaki partiler aslında böyle düşünmüyor diyemiyoruz. O, o anlamıyla burada aslında bütünlüklü bir bakış açısı var ve bunu Erdoğan rejimi çok iyi bir şekilde kullanıyor.
İşte bakalım günlerdir hem Kobani'ye hem Rojava'ya yönelik ciddi topçu saldırıları yapılıyor. SİHA'larla oralar bombalanıyor. Can kayıpları var. Çocuklar yaşamını yitiriyor. Suriye askerlerinden yaşamını yitirenler var. Ama muhalefetten bunu kınayan, buradaki başlayacak olası bir savaşın Türkiye halklarına vereceği zararı, oradaki sivillerin yaşamına getireceği zararı, can kayıplarından duyulan üzüntüye dair tek bir kelime bulamıyoruz, değil mi? Tek bir cümle açıklama yok. Neden? Çünkü burada aynı düşünüyorlar. Yani söz konusu Kürtler olunca, söz konusu Kürtlerin statüsü olunca, söz konusu Kürtlerin hakları olunca muhalefetiyle, iktidarıyla bir bütünlük olduğunu görüyoruz ve Erdoğan rejimi, Erdoğan'ın kendisi de bunu çok iyi görmüş. Yani çok iyi gördüğü için de bunu kullanarak bir şekilde her iki amaca da ulaşmak istiyor. Hem Kürtlerin statüsünü yok etmek, daha doğrusu mevcut e, kurduğu o özerk yönetimi yok etmek ve ileride Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olmalarını engellemek istiyor. Hem de e, yakın dönemde yapılacak seçimde elini güçlendirmek, işte bir zafer kazanmış olarak, bir işte savaş zaferi kazanmış olarak seçime gitmek, o milliyetçi oyları, dinci oyları e, konsolide ederek bir şekilde bir dönemi daha kurtarmanın peşinde. Tabii burada mesele şu, uluslararası güçler buna onay vermediler. Hem A B D ile yapılan NATO zirvesindeki buna onay çıkmadı, yeşil ışık yakılmadı. Hem Tahran hem de Soçi zirveleri bu anlamıyla A K P'nin ve Tayyip Erdoğan rejiminin istediğini alamadığı zirvelerdi. Onun yerine aslında Putin Erdoğan'ı git Suriye ile anlaş, işte git Esad'la konuş, orada ortak bir çözüm bulun. Sonuçta siz sınır komşususunuz, işte Adana mutabakatı var doksan sekizde imzalanan, onu ileriye sürerek bir şekilde Türkiye yeniden Esad'la konuşmaya yöneltti. Ve Türkiye'de hem Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamaları hem bugün yine Tayyip Erdoğan'ın açıklaması vardı. Baktığımızda bir görüşmeye kapı aralama niyeti olduğunu görüyoruz. Ama bu görüşmeye kapı aralama niyeti de hadi burada Suriye halkları rahat etsin, Türkiye'deki göçmenler gerçekten mülteciler rahatça topraklarına dönüp onurlu bir yaşam sürsün. İşte ya Suriye savaştan çok çekti, oradaki insanlar bir şekilde bu savaş sona ersin diye olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Suriye'ye teklifi şu aslında Esad yönetimine, Tayyip Erdoğan'ın, gel beraber Kürtleri öldürelim. Çok açık ve net diyor ki gel seninle biz işbirliği yapalım. Tamam, ben işgal ettiğim yerlerden çıkacağım ama seninle beraber biz Kuzeydoğu Suriye'deki kurulan yönetimi yok edelim, Kürtleri yok edelim, oradaki o iradeyi yok edelim. E, o zaman ben seninle de barışırım diyor. Yani kardeşim Esad'dan Esad'e, Esed'e devrilen süreci yeniden kardeşim Esad olabilirsin ama bunun bir koşulu var, Kürt katliamına ortak olursan diye e, bir şeyi masaya sürmüş durumda. Tabii buna Suriye yönetiminin zaman içerisinde nasıl yaklaşacağını göreceğiz ama sanırım ilk etapta buna yönelik olumlu bir yaklaşım olmayacaktır. Çünkü hali hazırda Suriye'nin de belirli ön koşulları var. Örneğin Türkiye'nin işgal ettiği yerlerden çıkması hızlı bir şekilde, orada bulunan cihatçı gruplarının muhalif adı altında örgütlendirilmiş, silahlandırılmış muhalif gruplarının silahsızlandırılması, onları çünkü terörist grup olarak görüyor. Türkiye istediği kadar Suriye Milli Ordusu desin ona yani. Çok açık ve net. Esad yönetimi tarafından, Suriye rejimi tarafından terörist gruplar bunlar ve yok edilmeleri gerekiyor. Bu anlamıyla orada bir uzlaşının çıkma ihtimali açıkçası zor. E, fakat burada da devletin, daha doğrusu A K P'nin, Erdoğan'ın kafasının arkasındakinin korkunçluğunu görmek önemli. Yani Kürtleri yok etmek için herkesle barışan, herkesle uzlaşabilen, dün düşman dediği, devrilmeli dediği, işte toplumların, halkların katliamcısı diye tarif ettiği Beşar Esad'la bile Kürt karşıtlığı üzerinden buluşmaya hazır bir anlayış var, iktidar var. Bunu sanırım bütün Türkiye halkları ve Kürtler iyi analiz etmeli. Orada yaşayan halkların yaşamını, refahını, oradaki insanların can sağlığı, güvenliğini birinci öncelik olarak gören bir şey yok. Söz konusu devletse gerisi teferruattır diyen bir müesses nizam var ve bu müesses nizamın çeşitli görüntüleri var, partileri var. Bir ucu A K P M H P ise bir ucu işte İYİ Parti ve C H P oluşturuyor. Çok açık ve net. Burada bir ayrışma söz konusu değil. Son dönemlerde biraz daha bu savaşın aslında Tayyip Erdoğan'ın ayakta kalması için bir şekilde kendi iktidarını devam ettirmek için çıkarıldığına dair bazı sınırlı beyanlar olsa da gerçek anlamda çıkıp net bir şekilde biz Rojava'ya dönük her türlü savaşa ya da bir başka coğrafyaya dönük her türlü savaşa karşıyız. Halkların katledilmesine karşıyız. Oradan bize dönük bir tehdit yok. Bunu manipüle edip topluma sunmanıza karşıyız diyen bir akıl yok. Onun yerine işte çatışmalarda yaşamını yitiren güvenlik güçleri için sadece başsağlığı dileyen, çok gerçek anlamda hiçbir şekilde toplumcu bir bakış açısına, halkçı bir bakış açısına, demokratik bir bakış açısına sığmayan bir anlayış var. Eğer bu ülkede bir şeyler değişecekse, eğer altılı masa gerçek anlamda Türkiye'nin demokratikleşmesine adaysa, gerçek anlamda bir demokratikleşmenin kapısını aralamak istiyorsa bu Kürtleri öldürerek olmayacağını görmeleri gerekiyor. Kürdistan'ı işgal ederek olmayacağını görmeleri gerekiyor. Kürt'ün çocuğunu katlederek olmayacağını görmeleri gerekiyor. Kürdistan'ın nüfusunu değiştirerek, coğrafyasını talan ederek olmayacağını görmeleri gerekiyor. Onun için biz bunları zaten söylüyoruz. Yani Kürt e, kamuoyu, Kürdistan kamuoyu, H D P, Halkların Demokratik Partisi ve diğer demokratik kitle örgütleri zaten bunu yüksek sesle dile getiriyor ve biz bunu söylüyoruz. Ama birilerinin gerçekten bunu altılı masaya hatırlatması gerekiyor. Ne yapıyorsunuz?
Böyle yaparak mı Kürtlerin oyunu alacaksınız? Böyle yaparak mı siz Erdoğan rejimini devireceksiniz? Böyle yaparak mı işte ikinci yüzyılında e, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracaksınız? Bunun yolunun bu olmadığı çok açık ve net. Onun için biz de bir kez daha e, şu çağrıda bulunmak istiyoruz. Türkiye'de yaşayan bütün halklara, bütün siyasi partilere, e, bu savaş Erdoğan'ın savaşı. Bu savaş A K P'nin savaşı. Bu savaş Erdoğan'ın koltukta kalma savaşı, kendisini kurtarma savaşı. Bu savaşın nedeniyle ölecek her bir insanın sorumluluğu bu savaşta sessiz kalanların toplamının üzerindedir. Yani hiç kimse şöyle düşünmemeli. Ya savaş kararını A K P, M H P verdi, biz ne yapalım dememeli. Sessiz kalan, bu savaşa kınamayan, bu savaşa karşı tutum almayan, bu savaşa karşı sesini yükseltmeyen her kimse, her çevre, her parti, her kişi bu savaştaki her kayıptan, her e, gözyaşından, acıdan sorumludur. Hiçbir şekilde bu sorumluluktan da e, kimse azade değildir. Kimse bundan da kaçamayacaktır. Biz bir kez daha bu sorumluluğu e, hatırlatıyoruz.